Merhabalar efendim. on sekiz Ağustos iki bin yirmideyiz. Bugün şunun üzerine konuşmak istiyorum. Giriş cümlem şu, kapanış cümlem de bu olacak. Sana konuşuyorum. İnan bana, o en büyük korkuna ya da o hayalindeki mucizeye son hızla yaklaşıyorsun. Hangisi ağır basıyorsa. Korkularınıza ve arzularınıza dikkat edin. Yakınmayı bırakın, mucizeleri seçin. Seçim sana ait. Senin kararın, senin inancın, senin düşüncelerin. Zihnin gerçekliğini yaratıyor. Nasıl, zihninin nasıl işlediğine şöyle bir bakalım mı? Neden korkuyorsun? Neden kaçıyorsun? Neyi arzuluyorsun ve neyin peşinde koşuyorsun? Neyi kovalıyorsun? En çok zamanını hangisini düşünerek geçiriyor senin zihnin? Korku mu, arzu mu? Lütfen bu ikisi üzerine derin düşün. Bir terazinin iki kefesine yerleştir bunları. Eğer e, terazinin kefesi ne demek bilmiyorsan sana buradan göstermek istiyorum. Bu gördüğün teraziyi gözünün önünde canlandır ve korkularını bir kefeye, arzularını bir kefeye koy. Ve lütfen tart. Hangi taraf ağır basacak? Korkularını koyduğun kefe ya da arzularını koyduğun kefe. Hangisi bir diğerine ağır basacak? Lütfen bunun üzerinde zaman harca, sakin, sakin, sakin ve derin düşün. Sonra e, yeterince düşündükten sonra bak bakalım terazinin hangi kefesi ağır basıyor. Bil ki hayatının gerçekliğini ağır basan kefe yaratacak. Seçim senin. Eğer korku kefesi ağır basıyorsa o kefenin yüklerini biraz boşaltmaya hazır mısın? Hadi, seni kim engelliyor? Senden başka kimse yok senin kefelerini dolduran. Doldurun, <laughs> doldurduğun gibi boşaltabilirsin. Unutma, hayal ettiğin her şey gerçek oluyor ve terazinin kefesi bu işin pusulası. Yüklerini seç, rotanı seç, hadi hayatının seferine çık. Hayal ettiğin limanlar seni bekliyor.
Yaşamaya olan aşkla heyyam ola. Eğer düşüncelerinin içerisindeki, yani terazinin iki kefesine düşüncelerini ölçüp biçip tartıp koyamıyorsan ve ölçemiyorsan, düşüncelerimin ne kadarı korkuda, ne kadarı arzuda, ikisinin dengesini ölçemiyorum diyorsan, başka yöntemler bulabilirsin. Sana bir yöntem daha önerebilirim mesela. Eğer, eğer düşüncelerini ölçemiyorsan, mesela şimdi aklıma geldi gerçekten, unutmuştum. Dinlediğin müziklere bak. Hangi dilde müzik dinliyorsan, İngilizce, Japonca, Korece, Türkçe. Dinlediğin şarkıları ve sevdiğin şarkılara bak. En çok sevdiğin on tane şarkıyı bul. Ondan sonra onların hepsinin sözlerinin içine bak. O seçtiğin, senin için en önemli o on şarkının sözlerinin içinde kaç tanesinin sözleri bir şeyden kaçmayı, korkuyu, endişeyi, tasayı, vesveseyi, sorunları, dertleri, kederliği ve karanlığı anlatıyor. Ve o on tane senin en çok dinlemeyi istediğin şarkının içerisinde kaç tanesi mucizeleri, arzuyu, hayali, iyi, güzeli, aydınlığı anlatıyor. Şarkı sözlerinin korkuyu mu, arzuyu mu işaret ettiğine bak. Buradan da eğer düşüncelerini ölçemiyorsan en çok sevdiğin on şarkıdan e, gene kefenin ne tarafta ağır bastığını, terazinin kefesini, şu teraziyi çok sevdim görselini bulduktan sonra bir kere daha göstereyim. Terazinin hangi kefesinin ağır bastığına karar ver. Ondan sonra da yani bu kefeyi sen dolduruyorsun, bu şarkıları sen seçiyorsun, bu düşünceleri sen seçiyorsun. Seçim senin, yakınmaları bırak, mucizeleri seç ve e, hayatının <laughs> gideceğin yolu seç. Ondan sonra da lütfen iyi şeyler düşün, iyi şeyler konuş, olumlu hayal kur, olumlu düşün, hareket, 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 hareket. Sadece düşünmekten ve düşüncelerimizin kefedeki ağırlığından ve e, dinlediğimiz şarkıların kefedeki ağırlığından bahsettim. Çok basit bir şekilde eylemlerimize bakabiliriz. Düşünmekle hayat değişmeyecek. Elbette olumlu düşüneceğiz. Terazinin kefesinde olumlu düşünceler ağır basacak. Ondan sonra eylem, eylem, eylem. Yani harekete geçmedikten sonra sabahtan akşama yatalım, olumlu düşünelim. Dolayısıyla seçim sana ait. Terazinin kefesini düşüncelerinde olumlu olana, iyiye, güzele doğru ağırlığı ver. Ondan sonra hareketlerine dön bak. Sabah kalktın, eylemlerine dön bak. Dilinden dökülen sözcüklere bak. Zihninden geçen düşünceler, dilinizden, dilinden dökülen sözcükler olumlu mu, olumsuz mu? Etrafa ne yayın yapıyorsun? Buna bak. Yaptığın yayın eğer gerçekten dışarıdan kendini izleseydin, bu yayını izlemekten memnun olur muydun? Kendini bir televizyon olarak karşına koy. Sabahtan akşama ne konuşuyorsun? Dilinden ne sözcükler dökülüyor? Bir bak.
Ondan sonra senin yanında olmak ister miydin? Bu yayını yapan televizyonu izlemek ister miydin? Buna da bir bak. Lütfen ama lütfen farkında ol, farkında ol, farkında ol ve eğer terazinin kefesi olumsuzlukta ve negatifte ağır basıyorsa şu negatif enerjileri bitirelim. Lütfen önce olumlu düşünelim. Terazinin dengesini düzeltelim. Ondan sonra da olumlu, pozitif, geleceğe dönük olumlu kafa yapısıyla harekete geçelim. Ee, güneşin ışığını kaçırmadım. Çanakkale'den, İntepe'den sevgiler. yedi dakika dolmadan bu yayını da bitirdim. Kafana hiçbir şey takmayın. Şapkadan başka. Ee, güzel bir akşam olsun. on sekiz Ağustos iki bin yirmi. Ee, iyi düşünün, iyi yaşayın, iyilikler içerisinde olun, olun, olun. Bir dahaki canlı yayında görüşmek üzere. Eyvallah. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.